Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Ufak bir hata yaptım. Nasıl bir hata yaptım arkadaşlar? Bugün bir video çekmiştim. Bizim Keklicek Yaylası'na gelip burada bir çeşme yapacaktık. Çeşmeyi yaptık Allah'a şükür, herhangi bir sıkıntı olmadı. Video çekmiştim normal. Lakin çektiğim videoların yarısını silindi. Teknik bir hatadan dolayı, telefonumun hafızasının dolup tekrardan sıfırlanmasından <laughs> dolayı bütün videolar, yani yarısı gitti, yarısından çok çok az bir son kısmı kaldı. Onu da atmak istedim arkadaşlar. Hani çeşmemiz bari hani görülsün istedim. Yani yaptığımız işin sonucunda neler olduğu hani belirgin olsun istedim. O yüzden o tür şekilde bir video hazırlayacağım bugün. Hani silindiği için zaten hazırlıyordum. Lakin silinmiş olduğu için şu anda kalan videoları birleştirip, yani kalan videoları düzenleyip atacağım. Şimdiden sizler de kusura bakmayın. İyi seyirler dilerim. Burada şöyle ufaktan da bir yaylaya bakalım. Yerler ıslandı arkadaşlar. Biraz yağmur yağdı. Akşama inşallah daha da bekliyoruz. Ama çok güzel böyle bir toprak kokusu.
Evet, çeşmemize bayağı az kaldı arkadaşlar. 1983 yılında Mustafa dayılar çocukluklarında gelip yapmışlar burayı. Hani onların dedeleri diyelim artık, babaları yapmış. Onlar da şimdi kalan eserleri tamir ettirmeye çalışıyorlar. Geldik burada güzel bir şekilde yemeğimizi yedik. Çeşmemizi sağını solunu düzelttik, toparladık. Mustafa dayı buraya yol da yaptırmak istiyor tabii. Yol vardı normalde. Bu bölgede de ağaç dikimi olacakmış galiba arkadaşlar. Onlar da hani ağaç dikimi olduğu zaman, yol yapıldığı zaman şu alt bölgedeki hatıl da tekrardan kalıplı düzeltilecek. Seneye Allah nasip ederse onlar da yapılır tabii. Şarjım az kaldığı için çok az bitmek üzere. O yüzden belki çekimi burada da bitirebilirim. Çünkü pek fazla bir işimiz kalmadı zaten. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Çeşmemizin üstü tamamlanıp gelir. Koyunlar burada.
10-15-20'yi tamamladı sana bak.
Evet. Benim telefonun şarjı bitti. Videonun kalanına Mehmet Ali'nin telefonundan devam ediyorum. Ondan kendime aktaracağım sonra.
Böyle uymalı hem şunları alırsan. Gel oğlum. Yok ama. Herkes kafayı yedi. Küçük küçük ince taş bulup vereceğim size o kadar. Yok orada takılıyorum.
Buradan şöyle
Şurada yamalarda şurada
kalanı yapılıyor.
Tam olsun hem de olsun. Buraya yapıyorlar hem işte.
Güzel çekiyor paşam senin telefonda. Yakın ya birbirine modelleri.
İyi bakayım ceketi.
Benim telefonun şarjı bitti maalesef.
Orada dümdüz taş bulan gelem lan.
Yazdınız mı onu güzelce?
Mehmet Ali.
Evet. 14.09.2021
Gayrı şey.
Yukarıdan mal atlayamaz.
1983'te yapıldı ilk.
Yukarıdan toprak dökülmez, mal atlayamaz gayrı.
Şimdi de restoresini yaptık.
Merhaba arkadaşlar, soykoluk yapıldı.
Yapıldı mı?
Yapıldı bence.
Evet arkadaşlar, kalanı burayı düzelteceğiz. Şu üstü de betonlayacağız. Belki çekemeyebilirim kalanını.
Biz avratlar yanımızdan ayırmayız. Avrat dört cebinden bıçak taşır avradın adını.
Yapanlardan dediğim gibi arkadaşlar tekrardan Allah razı olsun.
Ben de gelmen avradı ne taşırım ne adını.
Arkadaşlar bakın ben ne yaptım.
<laughs> Fıstığım.
Kanal sakızı.
Evet, şuralar şöyle. Tabii arkadaşlar bunlar eski su içmek için
Ben aldım şey Fatma.
Ha da yaylada kaldıklarından.
takozlar.
De içeride yedim. Ama bir şişe var orada.
Anam içmez ya.
Damlayını da düzeltti bayağı bir sağını solunu.
Gelmiş buraya kurdanmaz.
Ah dayı sorma ya. Çok güzel de oldu. Allah nasip ederse seneye biraz daha tabii restore edilecek. Dediğim gibi restore işlemi budur arkadaşlar. Bir yeri komple yıkıp tekrardan yapmak değil. Bir yeri sağlam kısımlarını bırakıp kalanını aynı o şekilde o düzene yapabilmek çok önemli. Bizim ülkemizde ya da benim gördüğüm kadarıyla hani çoğu yerde yapılan hata yıkılıp yeniden yapılıyor. Hani şurası bir tarih, 83 yılında yapılmış. Biz burayı komple yıkıp yeniden yapsak buranın pek bir manevi olarak değeri kalmayacak. Ya da nasıl desem belki aynı güzellikte devam ettirebilir. Ama burayı çok güzel bir şekilde devam ettirdik. Atlan dayımdan Allah razı olsun. Çok güzel bir restore işlemi oldu. Dilerim ki ülkemizdeki tüm restore işlemleri bu şekilde olur.
Abi bacağını al o.
İyi paşam. Az önce çekerken arkadaşlar şuraya su atmıştık. Ayağım şuraya battı, çıkamadım. Bayağı da bitirdik.
Oo, şuradan emmi gayrı fotoğraf çekelim emmi. Şöyle bir fotoğraf çek. Şöyle çekin gayrı da en son bittiğinde.
Emmimi ustalara şeyin tepesinde bir çekin. Ay
Baba.
Kızım yazma ya.
Yok küçük yazdım dedim.
Evet, çeşmemiz de bitti arkadaşlar. Soğuk oluk. Attan da yeni olma sağlık la. Bayağı iyi oldu ha.
Çay doldururuz. Emmi bunun.
Şimdi çayımız kaldı arkadaşlar. Abla sizden de Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Cümlemizden, cümlemizden Mustafa. Hepinizden Allah razı olsun.
Şöyle bir daha getireyim emmi.
Burada bulunan herkesin emeği var. Herkes.
Böyle tabii ya.
Ablamlar, Fatma, herkes.
Attın emmi.
Çiğdem'in bile emeği var değil mi abla?
Ya tamirat bu kadar olur. Yapacak bir şey yok.
Herkesin eli değdi. Herkes.
Bak şu şeyi bak.
Ne yalan?
O bak balak.
Şurada kapı açık etsen var mı?
Ama Mehmet Ali çok güzel şeyi yazdın ablam.
Hah.
Yazı olarak.
Paşam orada eski tarihini ekle istersen.
Eski yazayım değil mi abi ya?
Hı. Eski tarihini yaz orada 1983 diye.
Nereye bir çimento olur?
Tam tarihini şey yapalım.
Yok bunu yok, şey yok, çimento yok. Gel.
27.07.1983 tarihli.
Ne oldu ya? Bizim ev oradan at. Buraya bir yere yığ.
Burada 1983 diye ilk yapılışının tarihini atıyoruz.
Orada bir su var aslında.
Çimento kum az mı geldi?
Evet arkadaşlar.
Ulan bir gün şu kalsak kazanır.
Şöyle artık yaylamızdan yavaşça yaylaya doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Özellikle Mustafa amcam ve Melahat ablamdan, onlardan Allah razı olsun. Burayı yapmamıza vesile oldular.
Musluktan doldu sana.
Dediğim gibi artık videonun da sonuna geldik. Çiğdem ağlama fıstığım, al oradan doldur. Tam atma bana, tamam tamam atma bana. Tamam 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 tamam. Hayır, hayır.
Çiğdem tamam.
Tamam tamam dur. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. <laughs> Çünkü sonunu bir türlü çekemedik. Çiğdem sinirlendi. Kızdı biraz. Orayla oynayacaktı, oynattırmadılar. Dediğim gibi yapanlardan Allah razı olsun. Mustafa amcadan, kızı Melahat abladan, hepsinden Allah razı olsun. Burayı yapmamıza vesile olan Hasan abi, Atlan abi, yani burada emeği geçen herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada Instagram adresim Gezen Yiyen Şef. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Benimle iletişime geçmek isteyenler oradan da iletişime geçebilir ya da yorumlarda belirtebilir. Sohbet ederiz. Gelmek isteyen olursa misafirim olabilir. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.